21 21 02 2025. Beyaz İstanbul. Kar keyfi yapıyoruz. Balık keyfi kar keyfine döndü. Eksi 3-5 derece köprü, belki daha da fazla. Eksi 3 derece gösteriyor İstanbul, 1 derece hava. Hissedilen eksi 3. Ama köprü daha da soğuk. Şu an köprü bu durumda. Hava bu durumda. Yollar beyaz. Hava bayağı soğuk. Buz gibi. Elim hissedilmeyecek kadar ellerim soğuk şu an. Parmakları hissedemiyorum. Eminönü Köprüsü önümüzde. Diğer köprü biraz önce hiç gözükmüyordu. Şu anda gözükmüyor. Şu an kar biraz yavaşladı. Biraz önce daha beyazdı, bembeyazdı. Beyaz İstanbul. Kar keyfi. Martılar uçuyor. Karda böyle uçuyorlar. Martılar. Sabahın saat 5'i. 2025. Herkese selamünaleyküm. Beğenelim, abone olalım, takip edelim. 4 tane YouTube kanalım var. Mehmet Çelik olarak. Mehmet Çelik Balık, Mehmet Çelik İstavrit, Mehmet Çelik Palamut, Mehmet Çelik herhangi bir balık yazarsanız internete, Google'a, YouTube'a videolarıma ulaşabilirsiniz. Oradan bulup beğenip abone olabilirsiniz. Abone olursanız teşekkür ederim. Abone olanlar için, beğenenler için ayrı ayrı çok çok teşekkür ederim. Yorum yazanlara da teşekkür ederim. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Hayırlı günler. Herkese selamünaleyküm. Hayırlı yıllar. 10 senedir de böyle kar görmedim. 10 yıl oldu İstanbul'da. Ben görmedim en azından.